Şimdi size logaritmada çok karıştırılan bir noktaya dikkat çekeceğim. Logaritma 1 bölü 2 tabanında log x eksi 1'den küçük olduğuna göre en küçük tam sayı kaçtır diye sormuş. Yani x'in alabileceği en küçük tam sayı kaçtır diye sormuş. Şimdi bizim şöyle düşünüyoruz. Logaritmanın tabanı 0 ile 1 arasında olursa bunu karşıya attığımızda eşitsizlik yön değiştirir. Eğer hocam logaritma birden büyük olduğu zaman, yani taban birden büyük olduğu zaman karşıya attığımızda eşitsizlik yön değiştirmez. Peki hocam bu neye göre değişiyor? Ben 1 bölü 2 logaritma 2 üzeri eksi 1 diye yazabilirim. Logaritma x küçüktür eksi 1. Bu eksi 1'i başa attım. Eksi logaritma 2 tabanında log x küçüktür eksi 1'den her tarafı eksiyle çarptığım için eşitsizlik yön değiştiriyor. Logaritma 2 tabanında log x e, küçüktür büyük olacak 1. Şimdi karşıya atarsam 2 üzeri 1 geliyor. Logaritma x büyüktür 2 üzeri 1'den. Yine burada gizli bir 10 vardı. Onun karesinden büyük oluyor x. Yani x 100'den büyük, alabileceği en küçük tam sayı da 101 oluyor arkadaşlar. Neden 0 ile 1 arasında eşitsizlik yön değiştirdiğini bu şekilde de göstermiş olduk.